Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Rahmaniye köyüne gelmiş bulunmaktayız. Bugün burada merhume Hatice Algül ve merhum Halil İbrahim Algül adına gönderilen ekmek ikramı dağıtımını gerçekleştireceğiz inşallah. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim siz değerli bağışçılarımızdan razı olsun.
Otur.
Ekmek ikramını ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Gelin kavimler şu iyi verenin hakkına bir dua et verelim.
Amin. Xudo xayratini qabul etsin.
Xudovan sadaqasini qabul qilsin. Alloh taolo 1 million bersin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar.
Bo'ldi endi.